Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina ve şefi'ina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem hocalarımız, kıymetli misafirlerimiz, değerli hazirun, ilim talebesi arkadaşlarım, öncelikli olarak böyle ulvi ve önemli bir derse teşrifinizden dolayı her birerlerinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Teşrif eden değerli hocalarımızın ellerinden öpüyor. Siz aziz kardeşlerimin gözlerinden öpüyor. Hepinizi sevgi, muhabbetle kucaklıyorum. İsmailağa Camii İlim ve Hizmet Vakfımızın tertip ettiği ve artık mutad hale gelmiş olan hadis meclislerinden ikincisini bugün burada başlatmış bulunuyoruz. Bu hadis meclisimiz Sahîh-i Buhârî hatmi olacaktır ve merhum Şeyhimiz, Sultanımız, Pirimiz Mahmud Efendi Hazretlerimiz adına bunu tertip etmiş oluyoruz. Onun ve onun gibi din-i mübini İslam'a hizmet etmiş değerli büyüklerimizin ruhunu şad etmesi vesilesiyle, bunun yanında içinde bulunduğumuz süreçte özellikle Filistin, Kudüs ve Gazze ekseninde cereyan eden ve İslam ümmeti üzerine tasallut eden bu önemli hadiselerin de ortadan kalkmasına da vesile olmasına niyet ettiğimiz bu meclisimiz her birerlerimiz için, sizler için, bizler için hayırlı olsun, mübarek olsun.